Yaşayanların dünyasından ölülerin dünyasına bir yolculuk yapsak ne dersiniz? Netflix'te tarih içeriği gördüğüm an izliyorum. Çok sık görmüyoruz nasıl olsa bunu. Bir gün Sakkara'nın Sırları isimli belgeselle karşılaştım ve olaylar gelişmeye başladı. Mısır medeniyeti uzun yıllardır gitmek istediğim birçok yer içeriyor. Şimdi böyle konuşunca aklınıza sadece piramitler gelmesin tabi. Devasa antik kentler, toplu mezar kompleksleri, antik tarım alanları ve tabii ki herkesin hayranlıkla baktığı piramitler. Giden arkadaşlarımla yaptığım sohbetlerde onları hayrete düşüren şey sanki gitmişim gibi merakla sorular sormam ve onların bu sorulara cevap verememesi olmuştu. Sanırım pandemi sonrası ilk yurt dışı seferimi Mısır taraflarına yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Günümüzden 4400 yıl öncesine tarihlenen Mısır'ın başkenti Kahire'nin güneyinde bir mezar kompleksine gideceğiz. Hedefimiz Sakkara. İçerisinde ünlü Giza ve Zoser piramitlerine de ev sahipliği yapan Sakkara mezar kompleksi irili ufaklı 11 tane piramit içeriyor. Günümüzde Sakkara'da neredeyse her gün yeni lahitler ve mezar bulguları ortaya çıkıyor. Zaten bu bölgede uzun yıllardır UNESCO Dünya Kültür Mirasları listesinde yer alıyor. Bu bölgeyle ilgili başlangıç bilgilerini verdikten sonra biraz belgeselden bahsetmek isterim. Belgesel arkeoloji meraklılarına başka yerde kolaylıkla bulamayacakları bilgiler gösteriyor. Bunlardan biri bulunan duvar yazılarının bilinen yazılardaki karşılıklarını bulma işlemi. Belgeselde bunun ne kadar zorlu bir işlem olduğu gösteriliyor. Çünkü ortada hiç bilinmeyen bir dil var ve tamamen karşılaştırmalı tarihsel yöntemlerle çözülmeye çalışılıyor. Adeta samanlıkta iğne arıyorlar. Bir diğeri ise nekropol bölümlerindeki resimler. Nekropol bölümlerindeki resimler ile burada yatıyor olması muhtemel insanlar arasında bağlantı kurma ve onların kim olduklarını ortaya çıkarmaya çalışma işlemi. Tabii ki en zor işi anlatmayı en sona bıraktım. Mezarları bulmak ve herhangi bir zarar gelmeden yeryüzüne çıkışını sağlamak. Hor Aha M.Ö. 2982-2950 civarında yaşamış. Sakkara'daki çöl platosunda kendisi için mastaba dediğimiz bir mezar inşa ettiriyor. Bu kayaların içerisinde oyulmuş ve Nil balçığından yapılmış tuğlalarla 5 metre yüksekliğinde duvarları ile üzeri ahşap kaplı 5 odalı bir mezar. Girintili çıkıntılı duvarları ile duvarlarda gerçek boynuzlardan yapılmış boğa başları bulunuyordu. Bu ve buna benzer diğer mezarlar ile Sakkara büyük nekropollere açılmış oldu. Belgeselde bahsedilen bu Basteion nekropolündeki Vaite mezarı da inanılmazı güç ayrıntılar içeriyor. Bu kısımla ilgili bir ayrıntılı bilgi vermek biraz belgesel için spoiler vermek olacak. O yüzden burada durup sizin izlemenizi ve görmenizi öneriyorum. Sakkara'da yaşayan binlerce insan hayatını oldukça değiştirmiş olabilir bu şehir. Benim de hayatımı temelinden değiştiren bu belgeseli büyük bir zevkle izlemenizi ve en kısa sürede gezmenizi öneririm. Instagram ve Facebook'ta Kahverengi Tabela Pod, Twitter'da ise Kahve Tab Pod hesaplarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Kahverengi Tabela'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.